Harry Kane bambaşka bir futbolcu. Hafta sonu Der Klassiker'de Bayern Münih Borussia Dortmund karşılaşmasında Tivibu Spor'da yorumcuydum ve Harry Kane'i büyülenerek izledim. Çıktı, golünü attı, geriye gelip oyun kurdu, sürekli arkadaşlarına pozisyonlar hazırladı, kilit paslar attı, mücadelenin her zaman içindeydi. Yetmedi, geldi savunmaya, son dakikalarda Dortmund baskıyı arttırmışken kritik müdahalelerle top çıkardı, kademeye girdi. Yani sahada her işi yaptı ve aynı zamanda Kimmich ve Pavlovic'in ardından da sahada en çok koşan üçüncü futbolcu oldu Harry Kane. Maçtan sonra verdiği röportajda da kariyerindeki en iyi maçlardan birini oynadığını ve rolünün altı sekiz on biraz daha merkezde orta sahada olduğunu söyledi. Harry Kane bu sezon Kompany'nin sisteminde olmazsa olmaz parçaların başında geliyor. Takım arkadaşları Diaz, Olise, Gnabry kim varsa ileride hepsini oyunun içine sokuyor. Orta sahada oyun kurulumunda çok büyük rol alıyor ve bence santrforların en iyisi durumuna geldi. Yani şu an dünyada Harry Kane'den daha iyi bir santrfor var mı? Gol sayısına baktığımızda belki kıyaslayabiliriz ama oyunun her yönüyle mükemmel katkı veriyor. otuz iki yaşındaki Harry Kane bence bu oyun zekasıyla beş altı yıl daha elit seviyede kalabilir. Sizce şu an için Harry Kane'den daha iyi bir santrfor var mı? Yorumlarda buluşalım.